Gene ve gene ve gene. Video bilirsin bilmiyorum gerçekten. Yani bilsem parfüm sıktık mis gibi iki tane. Allık sürdük, ruj sürdük. Ay bakım yaptık sadece. Geldi bizim kere de.
Şimdi bana ver. Şimdi bana vermen lazım telefonu. Niye biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben oynuyordum. Sen benim çünkü elimden aldın. İstiyorum ver.
Bekle.
Vermezsen 5 lira. Vermezsen 5 lira. 105 lira para ödemen lazım. Ya ver ya 100, 105 lira para.
Bir dakika bak video çekeceğim bak. Bak iyi bak bak iyi bak bak bak.
Ya telefonu ver ya 105 lira hangisi?
Speak up.
Ada hangisi?
Hı?
Ya 105 liraya ver ya da telefonu yok. Ya 105 liraya ver ya da telefon yok.
Ya neden?
Hangisi?
Ha neden? Bunu bana açıklar mısın?
Neden biliyor musun? Sen benim elimden çektiğin için bu ceza.
Elimden çekmedim bu bir. Telefonun hafızası doluyor bu iki.
Sen niye oynuyorsun?
Ben oynamıyorum ki video çekiniyorum.
Bir. E çekinme.
Ne yapıyorsun ya?
105 lira para ödeyeceğim.
Hayır.
Nerede?
Asla. Tam tam veriyorum. Hayır ya. Ama ya.
O zaman 105 lira oluyor.
Oynama sırası bende ama. Ya oynama sırası.